Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yay ve yükselen yaylar için Mayıs ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Bu arada kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yildizname ve tarot bakımı için Seher _tarot dünyasından hem Instagram hem de TikTok'tan ulaşabileceğiniz Seher Hanım var arkadaşlar. Geçmiş ve gelecek arasında beklediğiniz haberler, sanki hangisi daha iyiydi seçeneğiyle uğraştığınız bir dönem var. Her iki seçenek de eşit derecede gözüküyor arkadaşlar. Burada önemli olan sizin bakış açınız, hayata nasıl baktığınız da önemli. Çünkü her iki durumda sizin için zor şartları barındırıyor ama başarı olasılığınız şu andaki halinizle daha çok gözüküyor. Geçmişten bu bir konu tekrardan gündeminize gelecek ve bu konuyla geçmişte nasıl baş ettiğinizi şimdi de aynı şekilde baş edebileceğinizi gösteriyor. Kısa kısa yolculuklarınız var ama bunun bir tanesinde A harfli bir kişi, birisinde de S harfli bir kişi gözüküyor. Yani bu yolculukları ya bu kişilerle bir araya gelecek yapacaksınız ya da birisi aile hayatında bir konunun çözülmesi için uğraşmak sebebiyle ve önünde engeller olmasına rağmen çabalamanızı ifade ediyor. İkincisi de iş hayatı ile ilgili bir anlaşma, sözleşmeyi ifade ediyor. Arkasından gelecek olan kısmetler sizin tahmin ettiğinizden de daha fazlasını gösteriyor. 3 rakamında kafanızın içerisindeki soru işaretinin cevabını alacaksınız. 5 rakamında önünüze bir engel çıkacak ve bu engeli aşmak için zamana ihtiyacınız olduğunu, hemen çözemeyeceğiniz durumuyla karşılaşacağınız bir süreç var. Giden bir paranızın geri gelmesi, hayatınızdan çıkan bir kişinin de size tekrardan zorluklar yaşatmaya çalışacağı bir süreç var. O yüzden tekrardan almayın. Hayatınızın bir yerlerinde size engel olmasına da izin vermeyin diye söylüyor burası. Şimdi aile meclisi olarak konuştuğunuz 3 kişi var. Bu dönem 2 tanesinin sıkıntısı var ve onlara yardımcı olmak için çabalıyorsunuz ama onların kendi hayatlarında bir döngü sistemindeler. Onlar bu olayla nasıl baş edebilecekleri konusunu çözmek durumundalar. O yüzden sizin onlara müdahale etme şansınız kadersel olarak pek mümkün değil arkadaşlar. Ne kadar zorlarsanız zorlayın aranızda bir perde olduğunu fark edeceksiniz. Sizin bu konuyla ilgili yapabileceğiniz tek bir şey, zamanı geldiğinde Onlar sizden tamamıyla gerçekten, yürekten bir şekilde yardım istediğinde müdahale etmeniz gerekiyor. Şu an onların yerine düşünüp de ya bunu şöyle yap demenin çok da bir anlamı olmayacak. Çünkü onlar kendi hayatlarının rotasını çizmekle ilgili durumdalar. Birisi iyi bir tarafa gidecek, birisi kötü bir tarafa gidecek ama sizin bunu engelleme şansınız yok. O yüzden de burada biraz daha sakin olmanızda fayda var gözüküyor. Vakitsiz bir iş, vakitsiz bir engel önünüze konulacak. Normalde birkaç ay sonrasında yapmanız gereken bir işi çok kısa sürede ve çok kısa bir zaman dilimi, ama bu zaman dilimini anlatırken de nasıl bir şey söyleyeyim. Hani birkaç gün içerisine sığdırıp sen bu işi bu kadar sürede yapacaksın dedikleri bir duruma gelecek. Hani bu aile hayatı da olabilir, iş hayatı da olabilir veya belki hiç hesapta olmayan bir ödemenin aniden çıkıp 2-3 gün içerisinde halledilmesi durumu da olabilir arkadaşlar. O yüzden sizi biraz baş ağrısı bekliyor ki bu dönem sinir ve stres durumları sizi gerçekten gerecek. Yay burcu olaylara zaten ani gelişen olaylara, krizsel durumlara çok da sakin bakabilen bir burç değil ama bu dönem sanki sabrınız sınanıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Olayların hep tekerrür etmesi, sizi sıkıntıya sokması, duygusal anlamda aynı yerden yine sınav verir haliniz sizi zorlayacak olarak gözüküyor. Tabii ki bu süreç, bu arkasından çıkacağınız bu zaman dilimi aile bireylerinden bir kişinin, özellikle kardeş olabilir. Bu dönem size çok yardım olacak ve bunu iki kişi sırtlanarak çok kısa sürede halledeceksiniz gözüküyor. Zafer hemen sizin bu kadar sıkıntının hemen yakınında. O yüzden endişeye, telaşa düşmeyin. Çünkü telaşa düştüğünüz zaman sizin hani nerede olmayacak en son gelecek şeyi hayatınıza çekmiş gibi bir durumda oluyorsunuz. Karamsarlığa çabuk düşüyorsunuz ve bilinçaltı rüyalarda sizi rahatsız ediyor gözüküyor. Bu dönem o rüyalarınız konusunda korkuyla, kabusla uyanabilirsiniz. Çünkü diyorum ya, o endişeli durumdan bir türlü çıkamıyorsunuz. 7 rakamı 3-4 tane kapının açılmasına vesile olacak. Hayatınızda hani 4 kişi bir yerde bir iş yapıyorsanız bu dönem bu 7 rakamı sizin kazanç kapınız anlamına gelirken Etrafınızdaki insanların dedikodusuyla da çok fazla uğraşacağınız gözüküyor. Çok fazla kafaya takmayacaksınız ama şöyle de bir durum var. Yani bu dedikoduyu yapanları da hiç unutmayacaksınız. Çünkü çok yakın çevrenizden gelecek ve hiç hak etmediğiniz kelimelere, olaylara maruz kalabilirsiniz. Olayları fazlasıyla büyütüp size bir linç girişimi veya bir şeyin altında bırakmaya çalışma var. Bir zan altında bırakmaya çalışma var. Bu konuda başarılı olamayacaklar ama sanki Allah'ım ben sınava mı tutuluyorum diyeceğiniz cümleleri de çok sık kurabilirsiniz bu dönemde. Evet, çok fazla iletişim kuracağınız insanlarla daha fazla aktif bir şekilde konuşacağınız bir dönem var ama 23 rakamı sizin için neyi ifade ediyor bilmiyorum ama 2 ve 3 rakamı olarak da düşünebiliriz ama bu 23 rakamı belki 23 yaşında olabilirsiniz veya ayın 23'ünde bir sıkıntı yaşadınız, onun çözümüyle ilgili bir kişiyle görüşmek durumunda kalabilirsiniz. 23 yaşında sevdiğiniz bir kişiyle tekrardan yollarınız yeniden kesişebilir. Bu 23 döngüsü sizin hayatınızın kaderinizle alakalı bir durum. O yüzden belki hani daha küçük yaştaysanız da 18-20 yaş aralığındaysanız da 23 rakamı sizin gelecekte istediğinize kavuşacağınız tarihte olabilir arkadaşlar. Çünkü aydınlık bir yerde ama etrafındaki olayların temizlenmesi, ayrık otlarının yok edilmesi gibi bir durum da söz konusu burada. Fazlasıyla baş ağrısı çekeceğiniz, nazardan alakası değil, çok fazla düşünmekten, çok fazla detaylı yollara girmekten, çözüm aramaktan, bu dönem uykusuzluk problemini çok fazla yaşayabilirsiniz bu konuyla alakalı. Size 3 tane arkadaşınız 2 tane fikir getirecek ve sizi bu dönemden kurtarmak için çok fazlasıyla çaba sarf edecekler. Özellikle bir tanesinin önerine, resmi yoldan gelen bir durumla alakalı bir şeyi önerisini kabul etmenizde fayda var. Çünkü sizin bu dönemden çıkışınız o konuyla alakalı. Bu arkadaşınızın isminde Y harfi var bu arada, onu da söyleyelim. 3 tane ayrı ayrı yerden gelecek olan kısmet var ama bunun için de sizin bir seyahate gitmeniz gerekiyor. Sanki bu seyahate gidip geçmişte bir mal varlığı vardı, bir miras, şimdi gidip alma durumunuz gibi düşünebilirsiniz. Veya bu yolun başına gittiğinizde bekleyen 3 tane kısmeti alıp geleceksiniz anlamına geliyor. Evinizden bir parça halinde eşya çıkaracaksınız. Bir de çok yakın, belki kardeşiniz, belki Bir kız akrabanız, bir bayan akrabanızın bir mutluluğunda, düğünü gibi, nişanı gibi bir mutluluğunda yanında olmanız bu dönem onun en yakınında sizin desteğinize ihtiyacı olduğunda fark etmeniz durumu var. İnce uzun suratlı, ağız kısmı öne doğru çıkkın olan, saçları kısa kesimli bir erkek. Bu dönem sizden bir şey talep edecek ama bunu talep ederken de yani küstahça bir tavır içerisinde olduğu için hiç hoşlanmasanız da bu konuşmanın içerisinde kalmış olacaksınız arkadaşlar. Sonrasında bu kişiyle dostluk kurma ya da size yararı dokunması gibi bir durum var. Geçmişle gelecek arasında kaldığınızı söylemiştik. Bu dönem geçmişteki bir problemi çözmek için mecbur kalacağınız bir süreciniz var arkadaşlar. Yurt dışı ile bağlantılı bir kişiyle görüşmeniz var. Bunu ileriki dönemde evi taşımak istediğiniz ya da yer değişikliği ile ilgili planlarınızı anlatıp bu konuda sizin beklemenizi söyleyeceği bir durum var. 3 ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var ve hala akıyor burası. Topluluklar bir düğün, bir kutlama ile ilgili bir topluluğun içerisinde yer alacaksınız. Bir fikrinizin onaylanması size güç kuvvet kazandıracak. Ailedeki bir kişi sizin bu fikrinizi uygulamaya geçirecek olarak gözüküyor. Sırtınızdaki bir yükten, bir sorumluluktan bir yoluna tutmanız var. Arkasından da iki farklı yerden gelecek haberle hem yolculuk yapacaksınız hem de güç kuvvet kazanacaksınız. Bu dönem tatil planları için isminin içerisinde M harfi olan bir şehir veya ülkeyi tercih etmekle ilgili planlarınız olacak. Biraz hayal dünyasında gezmek sizi rahatlatacak olarak gözüküyor ama bunu da ileriki dönemde hayata geçireceksiniz. O yüzden kurduğunuz hayaller için daha cesur, daha ileriye dönük hayaller kurmanızda fayda var. Çünkü bu dönem hayalini kurduğunuz ne varsa gerçekleştireceksiniz. Gördüğünüz gibi dilek kapınız da açık, kısa vadede hayalinize ulaşacağınızı gösteriyor burası. Evet, yay ve yükselen yaylar için Mayıs ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceğimize baktık hep birlikte. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.